Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın, Zeytinburnu Belediyesi Bilgi Evlerinde eğitim gören öğrenciler ve aileleriyle birlikte İBB Topkapı 1453 sosyal tesislerinde düzenlenen kahvaltıda bir araya geldi.
Bir de bahçede çalıştık. Güzeldi ama çok yorucuydu.
Her yıl geleneksel olarak düzenlenen kahvaltıda Bilgi Evi öğrencileri kahvaltı sonrası tiyatro oyunu oynayıp şiir, türkü ve enstrüman gösterisini gerçekleştirdi.
Kurbanı çatma kaşlarını da al vereyim bu canı. 236.
Öte yandan kura çekiminin yapıldığı programda kazanan öğrencilere Başkan Aydın tarafından içlerinde çeşitli hediyelerin bulunduğu okul çantası hediye edildi.
Rabbim sizlere sıkıntı yaşatmasın. Ahlaklı ve örnek bir bilge nesil kitlesi oluşturmak amacıyla Bilge Nesil adını verdik.
Programda konuşma yapan Başkan Aydın, bilgi evlerimizi ev ve okulun dışında üçüncü mekan olarak kurduk dedi.
Bizler arzu ediyoruz ki bizler göçüp gittikten sonra arkamızdan bizleri yad eden, bizleri güzellikle hatırlayan ve bizlere dua eden, değerlerine bağlı, mutluluk ve huzur ortamı içerisinde yaşayan gençlik bu ülkede ay yıldızı bayrağımızın gölgesinde kıyamete kadar yaşamaya devam etsin. Bunun olması için de bilgiye sahip olmamız lazım. Bilgiyi kazanmak, öğrendiğimiz bilgiyi kullanabilmek için bir gayretin içerisinde olmamız lazım. İşte bilgi evlerimiz Türkiye'de ilk defa Zeytinburnu'nda kurulan ve bir marka olarak tüm Türkiye'mize yayılan bilgi evlerimiz üçüncü mekan olarak kuruldu. Üçüncü mekan demek ev, okul, sokağın alternatifi bilgi evleri.
Belediye başkanımızdan çok çok memnunuz. Allah razı olsun. Onun imkanlarıyla her yıl ulaşıyoruz.
Çocuğunun 3 yıldır bilgi evine gittiğini belirten Nesime Sayı, bilgi evlerinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Çocuğum 3 yıldır bilgi evine gidiyor. Öğretmenlerinden memnunuz, bilgi evinden memnunuz. Allah razı olsun. Çok memnunuz. Derslerinde yardımcı oluyorlar. Bilmediğimiz soruları orada çözüyorlar. Öğretmenleri yardım ediyor.
Orada eğleniyorum. Orada ödevim olduğu zaman arkadaşımla beraber yapıyorum. Performans ödevlerimi orada yapıyorum. Origami kulüplerine gidiyorum.